Selamünaleyküm. Şu anda e, Osmanlı köyündeyiz. E, burada yaşayan Mehmet abimiz, hanımı ve iki tane evladımız var bu evde yaşayan.
Evet.
E, iki tane okula giden çocuklarımız var. Mehmet abimiz kalp hastası.
Evet, evet.
Annemiz de engelli. E, bu evde yaşıyorlar. Biraz sonra sizlere evi de göstereceğiz. Şimdi biz e, Zonguldak Yardımlaşma Derneği ve Çocuklar İçin El Ele Derneği olarak evimizi e, tadilat ettirip e, ailemizi burada yaşatmaya gönlümüz razı olmadı. İnşallah niyetlendik ki ailemize güzel bir ev yapalım. İleride bir arsamız var, yerimiz var. İnşallah oraya abimize güzel bir ev yapma planımız var. Çünkü şimdi gezeceğiz evi. E, iki tane çocuğun burada yaşayıp büyüyüp işte bir yerlere gelmesi gerçekten mümkün değil. Ailemizin de burada yaşamasına bizim gönlümüz razı olmuyor. Ailemizin işte mutfağı burası. E, burada bir şeyler yapıp yemeye çalışıyorlar. E, işte buna da gönlümüz razı olmadı. İnşallah derneğimiz olarak e, güzel bir ev yapma planımız var. Değerli e, büyüklerimizin, sponsorlarımızın yardımıyla inşallah bu işi halledeceğiz Mehmet abi.
Allah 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 razı olsun. Allah, Allah razı olsun.